Herkese merhaba, ben Mehmet. Bugün nihai lige son bir maç kala bu desteğiyle oynayacağız. Bu desteğiyle klasik mücadeleyi bitirmiştik hatırlarsanız. Ve şimdi nihai lige çıkacağız. O zaman hadi maçlara geçelim. Zaten bir maç yendiğimde nihai oluyorum. Bu son maçım yani. Şimdi ilk rakibimiz Liveon D88. Şuradan PK'ya çıkalım. Sevmediğim eşleşmelerden birisi. Muhafızlar. Yani bazen yeniyorum da yine de sevmiyorum. Ona ne gerek vardı ki? Kendi bilir. O zaman ikisimiz de olsun tomruk sağlayalım. Tamam. Top oraya attığı için şuradan bir yer alamaz. Onu görmez diye düşünüyorum. Aslında görebilir. Tamam, işime gelir. Biraz vur ölür. Güzel. Ana kulemizi açtık. Ve şimdi elektrojler var. Ama bu sefer elektrojleri ortana atmayacağım. Eğer köşeden atarsam hepsine vurur. Hem de sürekli vurabilir. Sol taraf vursun. Hasarları eşitlemiş oluruz. Bakalım nasıl vuracak. Güzel güzel. Hatta PK ölürse elektrojler yalnız kalmasın. Oran topa vurur bu arada. Güzel. Aa, kuleye döndü. Tomruk sallayalım şuraya doğru. 3 iksiri hediye etti. Veya elinde bir şey yoktur bilemem. Oduncu balon. 9 iksiri 5 iksirle alıyoruz. Güzel. Buradan da iksir karımız geldi. Bir tank daha at da yıldırım atayım. Tankın var mı başka bir şey? O zaman elektrojler ikincisinde vursun. Şöyle bir kasırga. Güzel, rahat. Evet, oduncu balona hazırım şu anda. Sen soldan gelirsin bence. Şöyle hemen atayım. İksirimiz yetişsin. Evet, geliyor. Biraz yetişmedi gibi. O şok vurmasın. O şok her şeyi mahvedebilir şu anda.
Mükemmel. Muhafızlar gelecektir. Evet. Son anda. Sağ tarafa cellat atayım. Sağ tarafa vuracak şekilde. Şimdi güçlü gelecek sanırım. Ben şöyle erkenden atayım. Atmadı. Kandırdı beni. Yoksa buradan mı gelecek? Benim için sorun değil. Mantıklı hamle. Şimdi cellatla çeksek de dondurması yoktur herhalde. Güzel. Sağ taraftan vursun. Hasarları eşitleyelim. Hem ikimiz de belki sağdan saldırırız. Daha iyi olur. Evet, soldan güzel gelecek şimdi. Şöyle oduncu ayarlayalım. Siz şöyle gelin. Balon da gitti. Tamam, son maçımızda biz böyle yeneriz ya. Yalnız hasarda biraz gerideymişiz. Ben onu unuttum ya. Süre de kalmadı. Ve nihai lige. Acaba o vursaydı alır mıydı merak ettim. Oduncu 373 vuruyor. Vay, ucu ucuna kazanırmışız. Güzel. Son maçımız da buydu. Ve nihai lige çıktık. 61 kazanma oranı. Güzel. 1688. Şunu alalım. O zaman biraz da burada oynayalım. Video sonunda da Türkiye'de kaçıncı olduğumuza bakarız. Bir şey atmazsa köprüden gireceğim. Şöyle tam iksirim dolduğunda atıyorum. Şu anda mezarlık gibi gözüküyor. Evet, mezarlık. Başka bir şey olamaz herhalde. Başka bir şey olabilir. Veya yavru ejder yerine, anka kuşu yerine elektro ejder almış olabilir.
Pekka atayım ya. Ardından saldırıya çıkarız. Öyle olsun. Yeter. O son vuruş yapmasaydın bari. Umarım büyüsü yoktur. Buz büyücüsü nasıl vurdu onu ya? Sağlık olsun. Elektrojer bir kez vuracak. Ana kuleyi açmaya kalkarsam çok vurur. O yüzden ellemeyeceğim. Güzel. Ya şu saldırıda büyük kâra geçiyorum ya. 9 iksir 5 iksirle alıyorum. 4 iksir kâr. Hem de 1 x'te yapıyor bunu. 4 iksir 1 x'te aşırı önemli bir şey. O emoji ne yedik şimdi? Şimdi eğrimiz var. Kasırgamız var. Şöyle destek yapalım. Destekleyelim yani. Evet, bir elektrojer atar mısın oraya? At son anda. Atmadı, tamam. Mantıklı. PK ile beraber dondurmaya gidiyor. Kule görmüyor, güzel. Ona bir şey atması gerekecek şimdi. Aa, köşeden attı sanırım. Evet. Hayır. Son anda dondurma aklıma geldi. Bir anlığına unutmuştum. Oraya oduncu gelir. Tamam, bir şey değişmeyecek ki. Şöyle atalım. Oradan kuleye fena vurur. Elektrojer. Şimdi dondurması çıktı. Sadece PK'sı var tank olarak.
Buz büyücüsü fena savunma yapıyor. Tamam, köşeden atmadı. Balon dönecek. Ya bence felaket kulesi görüyorsanız balonu her zaman en köşeden atın ya. Şurası. Rakip şöyle atıyor. Siz şöyle atın. Sağ taraftan zorlamayacak sanırım. Şöyle toplayalım. Dondurma çok iyi savunuyor. Mecbur büyülere döneceğiz. Şöyle gel. O Pekka onu halleder. Ve geçiyoruz bu arada. Yıldırım çok güzel vurdu. Hop, şöyle köşeye atalım. Tahminen. Yani bakmaya zamanım olmadı da. Şöyle dondurma falan atmasın oraya şimdi. Güzel. Bu maçımızı da yeniyoruz. Eyvah. Aman diyeyim. Adam son anda iyi oynadı. Ne yalan söyleyeyim. Sana anti falan pek değilim diye düşünüyorum. Dondurma iyi karttı. O emoji atma bana. 31 kupa alıyoruz. Madalyon yani. Ve bakalım. 1719. Türkiye'de 429.yüz. Güzel bir videoydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.